Beğenmedin mi yani yeni şarkımı?
Beğendim. Çok güzel melodisi de çıka çıkaya benziyor.
Şıkır şıkır işte.
İşte şıkır şıkır demek öyle istiyorlar.
Ne yapayım, benden başka yapıyorum. Beğenmiyorlar. Şıkır şıkır şarkı istiyorlar.
Evet işte.
Yaptık o zaman biz de. Daha ne yapalım anne?
İnşallah tutar.
Tutsun de.
Tutsun inşallah.
Para vallahi o kadar zor ki. Nasıl klip parası şimdi dünya?
Çok.
Yani. Ne yapalım?
Kazandığın onlara gidiyor.
Ne yapayım anne? Çıkarmasam bir dert, çıkarsam bir dert.
Yapmasan olmuyor. Çıkarsan bir daha gider.
Ama mecburen.
Evet.
Yani yapacak bir şey yok. Beğendin mi?
Çok güzel. Yerim seni.
Ah kuzum.
En güzel gözlü bu.
Benim çocuklarım daha güzel. <laughs> Ay bu da kendi çocuğunu benim. Üçü de benim yavrum be. Ben onları...
Bu benim oldu artık.
Ah.
Ben bakıyorum 2 senedir.
Senin kızın bu.
Benim kızım oldu bu. Kapa ağzını. Kapa ağzını. Ağzını kapa.
Ay bir tane zencefilli kurabiye mi yesem?
Ye, vereyim mi?
Dur alırım ben. Alırım canım.
Yeri nerede?
Şuradadır.
He.
Susamlı da orada mı?
Samlı burada.
O kutuya bir pakette susamlı aç, karıştır.
Hakikaten o da doğru. Tamam, öyle yapayım.
Aa, öyle ikram edersin. Kalkmasan
Nasıl?
ben yapardım. Sen de mi geleceksin?
Ne bileyim ben. Şurada mı oturayım?
Çok sıcak be yavrum, sen aşağı yok.
Yok, şurada oturayım biraz.
Artık sen al anahtar şeyini, aşağıda otur.
He.
Gölgede yok aman.
Evet. Hadi gel.
Bekliyorum.
Bekleme yani, ne var?
Ne bağırıyorsun?
Sıkıldım.
Aa, benle oğlunla oturuyorsun.
Ne yapayım Zevki? Hep ben sabahtan beri evdeyim.
Ha, beni de kovuyor evden ya.
Olmuyorum. Tuz istedi kadın, neye koyayım?
Ha, kankine gideceksin. Dürüst ol, dürüst.
Gitmeyeceğim. Kapıdan vereceğim.
Ha, dürüst. Hadi git defol de.
Aa.
Gidiyorum madem öyle. Aa, kovuldum resmen.
Ben de geliyorum.
Aman yok, kovuldum.
Şeyimi indireceğim.
Kovuldum.